Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun çarşamba günü saat on altıda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde H D P eş başkanlarıyla görüşmesinin gerçekleşmeyeceği duyuruldu. Başbakanlıktan yazılı bir açıklama yapıldı. Bir buçuk sayfalık o yazılı açıklamada özellikle H D P yöneticilerinden son bir hafta içinde gelen açıklamalara yer verildi ve bu açıklamaların asgari siyasi nezaketten uzak, milletimizle birlikte yaşama yönündeki kadim kültürle bağdaşmayan, çatışma ve gerilimden medet uman sığ bir siyasi tutumunun yansımasıdır ifadesine yer verildi Başbakanlık açıklamasında. Bu yaklaşımla H D P yöneticileri siyaseti sorun çözme aracı olarak değerlendirecek bir siyasi olgunluğa sahip olmadıklarını bir kez daha ortaya koymuşlardır ifadesine yer verildi ve bu üslupsuz yaklaşımla görüşmenin, aynı masayı paylaşmanın anlamı kalmamıştır ifadesi yer aldı Başbakanlık açıklamasında. Dün en son H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir açıklama yapmış ve Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu operasyonların yapıldığı Cizre'ye davet etmişti. Cizre'ye gitmesi gerektiğini söylemişti. Bugünse bir gazeteye röportaj veren e, yine H D P'li Sırrı Süreyya Önder'in bu görüşmelerle ilgili bir ifadesi vardı. E, çay içer gidersiniz ifadesini kullanmıştı. Başbakanlık açıklamasında Sırrı Süreyya Önder'in ismi yok ama yine bu çay ikramı ifadesi farklı bir şekilde yer alıyor. Sayın Başbakanımız ayak basmadık ilk bırakmadı. Yurdumuzda aziz milletimizin tüm çay ikramı davetlerini tereddütsüz kabul etmiş, gönlü geniş Anadolu insanının misafirperverliğini simgesi olan bu daveti asla geri çevirmemiştir. Bu kültürle bağını koparmış kişilerle bu anlamda yürütülecek bir diyalog ortamı bulunmamaktadır sözleriyle de üstü kapalı olarak H D P'li Sırrı Süreyya Önder'in bu açıklamasına da cevap verilmiş durumda. Yine özellikle son dönemde artan terör olayları ve bölgedeki operasyonlarla ilgili de bir bölüm var bu açıklamada ve şöyle deniliyor: kamuoyunda oluşturulmaya çalışılan algının tersine Başbakanımızın görüşme talebi asla terörle mücadeledeki kararlı tutumu tartışmak değildir. Daha önce Başbakanlık bu görüşmenin amacının yeni anayasa, iç tüzük, bütçe ve reformlar olduğuna yer vermişti ve devamında da açıklamada şöyle denildi: ülkemizin ve milletimizin huzuru ve refahı için yürüttüğümüz terörle mücadele süreci kesinlikle pazarlık konusu değildir. Güvenlik güçlerimiz bu hedef doğrultusunda kararlı bir mücadele yürütürken ilgili bakanlıklarımız ve kurumlarımız da bölgede çalışmalarımızı devam ettirmektedir ifadesine yer veriliyor ve bir kez daha açıklamada terörle mücadelede kararlılık vurgusu yapılıyor. H D P ile çarşamba günü yapılacaktı o görüşme. O görüşmenin kararı da bu hafta salı günü parti genel merkezinde yapılan bir toplantıyla ele alınmıştı. Aslında Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun H D P ile görüşmesi de e, sürpriz olarak nitelendirmişti. Çünkü daha önce terörle mücadelede arasına mesafe koymayanlarla muhatap alınmaz, görüşmez ifadesine yer verilmişti. Başbakan da bunu defaatle dile getirmişti. Ancak salı günü iki bin on beşi değerlendirmek, iki bin on altıya da yeni umutlarla girmek için Başbakanlığın böyle bir girişimde yapılacağı duyurulmuştu.
Ancak son olarak söyleyelim, yapılan açıklamalar e, not edilmiş. H D P tarafından özellikle son bir haftadır yapılan açıklamalara cevap veriliyor Başbakanlık tarafından ve bu açıklamalar çerçevesinde H D P ile aynı masaya oturmanın anlamı kalmamıştır denilerek o çarşamba günü yapılacak randevunun da iptal edildiği duyuruldu diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun çarşamba günü saat on altıda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde H D P eş başkanlarıyla görüşmesinin gerçekleşmeyeceği duyuruldu. Başbakanlıktan yazılı bir açıklama yapıldı. Bir buçuk sayfalık o yazılı açıklamada özellikle H D P yöneticilerinden son bir hafta içinde gelen açıklamalara yer verildi ve bu açıklamaların asgari siyasi nezaketten uzak, milletimizle birlikte yaşama yönündeki kadim kültürle bağdaşmayan, çatışma ve gerilimden medet uman sığ bir siyasi tutumunun yansımasıdır ifadesine yer verildi söylemişti. Bugünse bir gazeteye röportaj veren e, yine H D P'li Sırrı Süreyya Önder'in bu görüşmelerle ilgili bir ifadesi vardı. E, çay içer gidersiniz ifadesini kullanmıştı. Başbakanlık açıklamasında Sırrı Süreyya Önder'in ismi yok ama yine bu çay ikramı ifadesi farklı bir şekilde yer alıyor. Sayın Başbakanımız ayak basmadık ilk bırakmadı. Yurdumuzda aziz milletimizin tüm çay ikramı davetlerini tereddütsüz kabul etmiş, gönlü geniş Anadolu insanının misafirperverliğini simgesi olan bu daveti asla geri çevirmemiştir. Bu kültürle bağını koparmış kişilerle bu anlamda yürütülecek bir diyalog ortamı bulunmamaktadır sözleriyle de üstü kapalı olarak H D P'li Sırrı Süreyya Önder'in bu açıklamasına da cevap verilmiş durumda. Yine özellikle son dönemde artan terör olayları ve bölgedeki operasyonlarla ilgili de bir bölüm var bu açıklamada ve şöyle deniliyor: kamuoyunda oluşturulmaya çalışılan algının tersine Başbakanımızın görüşme talebi asla terörle mücadeledeki kararlı tutumu tartışmak değildir. Daha önce Başbakanlık bu görüşmenin amacının yeni anayasa, iç tüzük, bütçe ve reformlar olduğuna yer vermişti ve devamında da açıklamada şöyle denildi: ülkemizin ve milletimizin huzuru ve refahı için yürüttüğümüz terörle mücadele süreci kesinlikle pazarlık konusu değildir. Güvenlik güçlerimiz bu hedef doğrultusunda kararlı bir mücadele yürütürken ilgili bakanlıklarımız ve kurumlarımız da bölgede çalışmalarımızı devam ettirmektedir ifadesine yer veriliyor ve bir kez daha açıklamada terörle mücadelede kararlılık vurgusu yapılıyor. H D P ile çarşamba günü yapılacaktı o görüşme. O görüşmenin kararı da bu hafta salı günü Parti Genel Merkezi Başbakanlık açıklamasında bu yaklaşımla H D P yöneticileri siyaseti sorun çözme aracı olarak değerlendirecek bir siyasi olgunluğa sahip olmadıklarını bir kez daha ortaya koymuşlardır ifadesine yer verildi ve bu üslupsuz yaklaşımla görüşmenin, aynı masayı paylaşmanın anlamı kalmamıştır ifadesi yer aldı Başbakanlık açıklamasında. Dün en son H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir açıklama yapmış ve Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu operasyonların yapıldığı Cizre'ye davet etmişti. Cizre'ye gitmesi gerektiğini